İçişleri Bakanlığı'nın Kadın Destek Uygulaması kısa adıyla KADES'in geniş kesimlere duyurulması için jandarma büyük bir özveriyle çalışıyor. Peki sistem nasıl çalışıyor? Hangi hizmetler veriliyor? Kocaeli'ye çevirelim kameralarımızı ve sözü arkadaşımız Halit Yılmaz'a bırakalım. Halit, söz sende.
Ahmet Görmez, Kocaeli Jandarma Komutanlığı'nın özel bir çalışması aslına bakarsak herkesin evde kaldığı dönemde kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenebilmesi için KADES'in nasıl uygulanabileceğine dair bilgiler işte bu harekat merkezinde paylaşılıyor. Aslında burada askeri harekatlar genelde buradan yönetiliyor. Ancak kadına yönelik şiddet konusunda da bu harekat merkezi özel olarak kullanılıyor. Hemen belirtelim. Kocaeli Jandarma Komutanlığı Aile İçi Şiddetle Mücadele ve Çocuk Kısım Amirliği ekipleri evde kalan kadınlara bu konuda destek sağlıyor. Okullarla iletişime geçiliyor ve toplamda jandarmanın sorumluluk alanı içerisindeki yetmiş beş okulda bugüne kadar tam sekiz bin veliye ulaştılar. Toplam hedefse yirmi bin veliye ulaşmak. Peki ne yapılıyor? Şu anda masa başındaki kadın astsubaylar ailelere birebir ulaşıp kadına yönelik şiddet nedir? Şiddetin çeşitleri, devlet kadına yönelik şiddetin önlenmesi için neden bu kadar mücadele yapıyor sorusunun cevaplarını aktarıyorlar. Özellikle çevrim içi iletişim dedik, işte teknolojinin bütün imkanları kullanılıyor. Kadınlar evlerinde, kendi ortamlarında, sıcak ortamda bulundukları anda bu harekat merkezinden onlarla iletişim kuruluyor ve aile içi şiddetten, şiddet nedir, şiddetin türleri nelerdir, önlenebilmesi için neler yapılabilir, bütün bunları aktarıyorlar ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun kadına yönelik şiddetin önlenmesi konusunda neler ve hangi haklar sağladığından çocuk istismarına kadar birçok konuyu burada aktarıyorlar. Hemen belirtelim, tabii her gün bu devam eden bir uygulama ve bu uygulama kapsamında da okullarla birlikte irtibata geçiliyor. Okul velileri programa davet ediliyor. Zaten çocukların kullanmış olduğu iletişim kaynakları bu kez anneler ve babalar için de kullanılıyor. Kadına yönelik şiddet anlatılıyor ama biz ekranda görüyoruz. Tabii o gizliliğin ihlalini yapmamak için ekranı çok göstermiyoruz ama kadınların yanı sıra erkeklerin de bu programa iştirak edip kadına yönelik şiddet, aile içi şiddetin ne olduğu konusunda bilgi paylaşımında erkekleri de ekranlarda görmek mümkün. Şu anda bu konudaki aktarımları ise Jandarma Astsubay Kıdemli Üst Çavuş Şenay Soylu yapıyor ve e, Şenay Soylu aktarırken kadınlara bu konuda mutlaka ama mutlaka telefonlarınızda KADES uygulaması bulunması gerekiyor. Çünkü KADES uygulaması nasıl kullanılır da buradan aktarılıyor. Hemen belirtelim. KADES uygulaması telefonda mobil uygulama olarak yapılmış bir program İçişleri Bakanlığı tarafından ve şiddete maruz kalan kişinin konum ayarları telefonunda açıksa düğmeye bastığı anda hemen harekat merkezine düşen bilgi anında ekiplerin yönlendirilmesiyle birlikte şiddet mağduru olan kişinin adresine ulaşılıp bu konuda tedbir alınıyor. Yalnız şunu söyleyelim, şayet KADES'i kullanan kadınlar eğer ihtiyaç haricinde böyle hani deneyelim diye yapıyorlarsa da belki de o anda şiddete maruz kalabilecek birinin hakkını kullanmış oluyorlar. Onu hemen belirtelim. Yani KADES uygulaması telefona indirildiğinde düğmeye başıldı, basıldığında düğme son kez bir hatırlatıyor. Gerçekten emin misiniz? Onu şunun için yapıyorlar. Lüzumsuz kullanılmasın ve gerçek ihtiyaç olan ve mağdur olan kadınların daha rahat kullanabilmesi ve daha hızlı çalışabilmesi için özellikle indirilen programın böyle gelişigüzel kullanılmaması noktasında da uzmanların uyarıları var. Dediğim gibi Kocaeli Jandarma Komutanlığı kendi sorumluluk alanı içerisinde kadına yönelik şiddet, aile içi şiddete yönelik bilgileri paylaşıyorlar. Yaklaşık bir yarım saatlik bir sunum yapılıyor. Sonrasında da KADES'in nasıl kullanılacağı, doğru kullanımın nasıl sağlanacağı konusunda da bilgiler aktarılıyor diyelim ve sözü sana bırakalım.